Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SellerAmp'i konuşacağız. Biliyorsunuz diğer videolarımın çoğunda aktif bir şekilde SellerAmp'i kullanıyorum. Benden birkaç arkadaşımız SellerAmp'in baştan sona tanıtım videosunu istemiş. Biz de arkadaşlar bugün sizinle beraber SellerAmp'i baştan sona anlatacağız. Şimdi birkaç değinmem gereken konu var. İki tane ayrı paketi var SellerAmp'in. Getting Started paketi 19.95 aylık öderseniz bu. Bunu iki kişi ortak en fazla kullanabilirsiniz. Diğeri ortak kullanıma daha fazla müsait. 5 kişi beraber kullanılabiliyor. Bir sorun yok. 5 tane ayrı bilgisayarda çalışıyor. Fakat bunu başka şifreleri başka arkadaşlarınızla paylaşmayın. Daha fazla ortak kullanırsanız hesabınız kapanacaktır. 14 günlük ikisinin de deneme sürümü var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben SellerAmp'in partneriyim. Aşağıda bana özel kodu kullanırsanız bir de indirim kodu tanımlandı. 19.95'lik olan pakette 10 dolar, diğer pakette 14 dolar bir ilk ayda indiriminiz olacak. Yarı yarıya bir indirim kuponu söz konusu burada. İsterseniz ikisinden birini deneyip başlayabilirsiniz. Tabii ki ortak birkaç arkadaşınız varsa beraber kullanmak istediğiniz Getting Series paketi çok çok avantajlı olacaktır. Yani fiyatı 5'e bölüp ortak bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunlar tabii aylık fiyatlardı. Gördüğünüz gibi senelik fiyatta nereden baksanız 2 ay bedavaya geliyor. Senelik paket alırsanız çok çok daha uyguna gelmiş olacak. Fakat arkadaşlar senelik paket aldığınızda indirim kodunun ilk ay olduğu için sadece indirim kodu geçerli olmayacaktır. Fakat bunun için de yine 14 gün deneme sürümünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca buna değindik. Şimdi sizinle beraber arkadaşlar asıl SellerAmp kullandığımız yere geçelim. Amazon'da herhangi bir ürünün içerisindeyim. SellerAmp bize aslında neler sunuyor, bunlara kısaca bir değinelim. SellerAmp'in kutucuğunu görüyorsunuz. Burada istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz bunu. Ben sizin için normal kullandığım boyutta kullanacağım. Ondan sonra tekrar istersek büyütürüz bunu. Siz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz bu ayarla. Gördüğünüz gibi ilk önce ürünün fotoğrafı, ASIN'i, UPC kodu. ASIN ne demekti? Aslında Amazon'daki ürünün TC kimlik numarası. UPC kodu ise bu marketlerde arkasındaki okutulan kod UPC kod. Aynısı EAN kod, EAN olarak da karşınıza çıkabilir. Bu ürünün o ürün olduğunu belirten koddur aslında. ASIN de Amazon'daki kodu. Başlığı yazıyor, markası yazıyor ve kategorisi. En başta görmeniz gereken, ilk izlenimdeki görmeniz gereken her şey en başta gözüküyor SellerAmp'te. Altında Google Sheet özelliği var. Buna birazdan değineceğim. SellerAmp'ı açtığımda arkadaşlar ilk baktığım yer Quick Info kısmı. Burada ürünün hangi sales rank'te, BSR'de olduğunu görebiliyorum. Bu ürün arkadaşlar sağlık ve ev gereçleri kategorisinde 11.000. sırada. Yani gayet güzel bir yerde. Aylık tahmini satış sayısı yazıyor. 1337. Baktığım en önemli yerlerden biri burasıdır. Bu max cost dediğim kısma birazdan geleceğim. Bu ürünü 4.11'e alırsam aslında karlı olduğunu gösteriyor bana. Bu cost price kısmında bu ürünü ne kadar aldığınızı yazabilirsiniz. Buraya salladım 3 dolar yazıp diğer metrikleri de burada görebilirsiniz arkadaşlar. Sales price şu anki fiyatı baz alır. 30 günlük 90 günlük ortalamaları da aşağı inip bakabilirsiniz. Onlara da birazdan değineceğiz zaten. Şu an 11.99'a bu ürün satılıyor.
3 dolara bu ürünü mal ettiğinizde karınız 3 dolar 11 sent. Profitiniz, bu profit margin'dir arkadaşlar. Tüm giderler çıktıktan sonra %100 üzerinden değerlendirilir. 25.94. ROI yatırımın geri dönüşü. 1 lira harcadınız. Size 1 lira geri döndüyse %100 ROI'nız vardır. Yani yatırımın geri dönüşü vardır arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 3 dolar verdim. 3.11 aldım. Bu da %103'e tekabül ediyor. Break even dediği kısmı başa baş noktası. Diğer kısımlarda en önemlisi Alerts kısmı. Burası ürünün private label mı, IP claim var mı, ürün hazmat mı? Bunun gibi büyük bize uyarıları aslında gösteriyor burada. Şu an gördüğünüz gibi üründe IP claim olduğunu belirtmiş bize. Ben IP claim olduğunu bildiğim bir ürün açıp size göstermeyi istedim bu alert kısmında. Şu an IP olduğunu görüyorsunuz. Burası birazcık yakınlaştırayım. Gördüğünüz yer turuncu yanıyorsa aslında çok çok büyük bir sıkıntı olmayabilir burada. Genelde net olarak IP claim olduğunu bildiğimiz ürünlerde daha kırmızı yanar burası. Fakat yine siz turuncu yazsa bile bir analizini yapın. Private Label butonu turuncu yanıyor mesela arkadaşlar. Private Label neye göre belirliyor? Üründe bir iki tane satıcı varsa, çok fazla satıcı girmiyorsa markanın kendisi ve marka sahibi bu ürünü satabilir diye aslında bize bu uyarıda bulunuyor. Yine dikkate almanız gereken bir şey. Tabii ki bu net değil bunlar. Ama siz bunları dikkate alarak kendi analizlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Offers kısmında şu an bu ürünü kimler satıyor? Bunu detaylı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada All Offers kısmını Prime Only yaptığımda sadece FBA satıcıları, Prime satıcıları göstermeye başlar. Yani kendi rakiplerinizi görmeye başlarsınız. Ama tabii ki siz tüm rekabetçilerinize bakıp değerlendirebilirsiniz bunu. Size bahsetmem gereken bir kısım daha var. Şu an canlı olarak tüm rakipleri bize gösteriyor SellerAmp. Live kısmı, siz 100-200 ürün baktığınızda gün sonunda burası live değil de recent'e dönebilir. Çünkü çok fazla ürün bakmış oluyorsunuz. Bazen arkadaşlar yazılım tam o an veriyi çekemiyor. Bu tabii ki çok çok fazla kullandığınızda meydana gelecek bir durumdur. Çok sık rastlanan bir durum değil. O zaman canlı veriyi değil de recent veriyi çeker. Yani en son güncellediği zamanki veriyi çeker. O da yine doğru bir veri olacaktır sizin için. Burada saatte bir güncellendiğini söylemiş. Ben SellerAmp'te bu durumu konuştum daha önce. Bazen Amazon'dan veriyi çekemedikleri için bu duruma düştüklerini söylediler. Recent kısmında da en son güncellenen halini görebilirsiniz yine aşağıdaki kısımların. Yine ben burayı live yaptım. Burada arkadaşlar tüm rakiplerimizi görebiliriz. Rakiplerinizi gördüğünüzde bakın burada bir rakibimiz var. Tıklayıp o rakibin storefront'una SellerAmp içerisinden gidebilirsiniz. Bu arkadaşımızın storefront'undayız. Mutfak gereçleri satıyor belli. Burada mağazanın asıl verileri yazıyor. Hangi markaları sattığı, hangi kategorilerde sattığını görebiliyorsunuz burada. Oxo az önce baktığımız markadan 591 adet ürünü varmış arkadaşlar. Diğer kategorilerde de ne kadar ürünleri olduğunu görebilirsiniz burada. Aşağıda da ürünleri ve Keepa grafiklerini görebiliyorsunuz. Bu yandaki Uygulamamız Arbitrage Hero. Bunun videosunu daha önce çektim. Kartlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. SellerAmp ile entegre çalıştığı için içine SellerAmp'i dahil edip Arbitrage Hero'yu da aynı zamanda görebilirsiniz. Gayet yararlı bir yazılımdır. İzlemediyseniz mutlaka izleyin videoyu. Offers kısmını anlattık. Ranks and Prices. Burada Sales Rank ve şu anki sıralamasının ne olduğu ve fiyatlandırmalar hakkında bize bilgi veriyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Current kısmına bakıyoruz. Birazcık yaklaştırdım sizin için. Current kısmında şu an 11.359 Sales Rank'te, yani bestseller rank'te olduğunu gösteriyor bize. Bunun kategori bazlı yüzdesi, yani kategoride 1 milyon tane ya da 1 milyar tane ürün olduğunu varsayın. Bunun 11.000'inde yüzde kaçına tekabül ediyor? Bunu gösteriyor aslında burada. %0.11, yani %1'lik dilimde bile değil aslında şu anda. Daha da düşük. Gayet güzel bir senaryo burası. Buy Box fiyatımız ne? Bunu gösteriyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Buy Box fiyatı her zaman en düşük ya da en yüksek olmak zorunda değil. Buy Box fiyatının belli bir algoritması var. Bunun da videosunu çektim. Daha önce Buy Box videosunu izleyebilirsiniz isterseniz. Nasıl çalıştığını merak ediyorsanız Buy Box'ın. Amazon eğer listedeyse bunun fiyatını gösterir. Şu an Buy Box Amazon'da olduğu için ve Amazon da listede olduğu için 11.99 burada Buy Box olarak yazıyor. Bu Buy Box olan kısım yeşil yandığında FBA satıcı olur. Sarı yandığında FBM satıcı olur. Turuncu gördüğünüz gibi Amazon'un kendi işareti. Lowest FBA dediği şu anlık FBA satıcı yok gördüğünüz gibi ama olsaydı o da burada yazacaktı. FBM satıcının en düşük fiyatı yazıyor burada. Keepa BSR Drops dediği arkadaşlar Sales Drop'tan bahsediyor Keepa'daki. Bunun da videosunu daha önce çektim. Keepa'da nasıl sales drop'lara bakıldığını ve satışların nasıl gözüktüğüne dair. O videoyu da izleyebilirsiniz yine. Burada bir ay içerisinde kaç kere sales rank'inin düştüğünü gösteriyor bize. Şu an 49 tane düştüğünden bahsetmiş. Bu 49 düşüş arkadaşlar tam olarak 49 satışa tekabül etmediğini videoda zaten açıklamıştım. Şu an gördüğünüz gibi 1300 tane satışının olduğundan bahsetmiş. Fakat 49 tane düşüşün olması gayet güzel. Oynak bir sales rankinin olduğunu bundan bahsetmiş. Satışlar geliyor demek ki. Buy Box Price Change, yani bu Buy Box'ın fiyat değişikliğinden bahsediyor. Burada çok bir değişiklik yok. Sürekli Amazon'da çünkü. Yaklaşık satışlardan bahsetmiş aylık arkadaşlar. Yukarıda zaten görmüştük bunu. 1337. Aynısı burada da yazıyor. Satışın gelmesi ne kadar sürer? Bir gün sürer diyor. Bunları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu ürün 2 gün önce güncellenmiş. Burada gösteriyor. Refresh dediğinizde anlık veriyi direkt çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok fazla bir şey değişmedi. 31 dakika önceki veriyi getirdi bana tekrar. Burada aslında arkadaşlar asıl önemli olan konu şu. Current'a baktınız. Bu ürünün stabil bir ürün olup olmadığını anlamak için 30 günlük, 90 günlük, 180 günlük ortalamalarına bakmanız gerekecek. Şimdi dikkatlice bakalım neden önemli. BSR yani Sales Rank'e bakmanızı rica ediyorum burada. 11.000 yazıyor değil mi? 30 günlüğe baktım 12.000'deymiş. Yani daha kötü bir yerdeymiş. Yüksek olması kötü bir şeydir. 1'e yaklaşması daha iyi bir şeydir arkadaşlar.
90 günlük ortalamasına bakıyorum 37.000. 180 günlük ortalamasına bakıyorum 51.000. Gördüğünüz gibi ürün arkadaşlar 6 ayda çok iyi bir yere gelmiş. Yani gittikçe daha iyi bir yere gidiyor. Bunun tam tersi olsaydı kötü bir ürün diyebilirdik. Şu an gördüğümüz senaryoya ben iyi diyebilirim. Gördüğünüz gibi sales rank'i düşüyor ve satışları da artıyor bu ürünün. Diğer gördüğünüz gibi 90 günlükte Amazon 11.93'ü satıyormuş. Buybox fiyatı bu. Yine FBM olmamış. Bunu da görebiliyoruz. Fiyatları nasıl değiştiğini de görebilirsiniz. Geriye doğru bakmanız geleceğe doğru arkadaşlar size bir analiz yeteneği katacaktır. Geleceği arkadaşlar bilmemiz imkansız biliyorsunuz ama tahmin etmek çok da zor değil. Geçmişe bakarak, ortalamalara bakarak aslında geleceği analiz etmeye çalışıyoruz burada. Bu yazılım da bize bu kolaylığı verecek. Alerts kısmı az önce bahsetmiştim yukarıda zaten. IP ve PL yazıyordu. IP claim olabileceğinden bahsetmiş ve private label olabileceğinden bahsetmiş. Burada Amazon Buybox'ı paylaşıyor mu diyor. Muhtemelen paylaşıyor diyor arkadaşlar. Şu an ben Amazon'a bağlamadım tüm verilerimi. Siz de mesela Amazon hesabınız olmayabilir ilk önce. SellerAmp kullanıyor olabilirsiniz sadece. Ne göreceksiniz? Bunları göstermek istedim size. Login yaparsanız daha iyi bir analiz yapacaktır. Login yaptığınızda ne değişecek? Mesela ürün hazmat mı değil mi? Direkt sizin Amazon verinizden çekip sizin önünüze götürmeye başlayacak arkadaşlar bunu. Tabii ki yazılımları kullanmak için Amazon hesabınızın profesyonel olması gerekiyor. Amazon API'sini sadece profesyonel hesaplara veriyor arkadaşlar. Burada tekrar Alerts kısmına dönelim. Size kısmı ürünün standart size mı yoksa büyük mü küçük mü olduğunu aslında bize gösteriyor. Şu an ortalama bir boyutta olduğundan bahsetmiş bize. Eriyebilir bir ürün mü? Hayır. Varyasyonlu bir ürün mü? Hayır demiş. Genel analizini yapmış arkadaşlar. Chart kısmına geldik. Chart kısmı daha önceki videolarda yine anlatmıştım arkadaşlar. SellerAmp Keepa ile entegre çalışan ve verileri Keepa'dan çeken bir yazılım. Bunu da yine arkadaşlar SellerAmp ile konuşarak öğrendik bu konuları. Biliyorsunuz ki Avustralya'da SellerAmp çalışmıyor. Avustralya'ya SellerAmp'in getirilmesi amacıyla birkaç yazıda bulundum kendilerine. Fakat Keepa'nın Avustralya'da çalışmaması nedeniyle Keepa'nın olmadığı yerlerde, pazar yerlerinde çalışamadıklarından bahsettiler. Gelelim chart kısmına arkadaşlar. Keepa'nın verilerini görebiliyoruz. Bakın burada şu an ben 3 aylık grafiğe bakıyorum. Burada tarih aralıklarını değiştirebilirsiniz. Şu an All'a bakıyorum. Yıllığa baktım. Bir yıldır takip ediyormuş sanırım zaten. 3 aylığa baktım. 3 ayın eski tarihlerine baktığınızda Amazon Buybox'ı almamış ve store'da yokmuş. Başkaları satış yapmış olabilir bu durumlarda. Sales Rank'ın arkadaşlar dalgalı olduğunu şu an görebiliyorsunuz. Amazon olmadığında Sales Rank yükseliyor. Amazon olduğunda arkadaşlar gördüğünüz gibi Sales Rank gayet düşmüş ve güzel senaryolara gelmiş. Burada aslında Keepa'nız olmasa bile güzel bir grafik analizini yapabilirsiniz arkadaşlar. Gibi satıcı sayıları sürekli değişken 1, 2, 1, 2. Bu senaryo aslında arkadaşlar gördüğünüz sürekli basamaklı bir offer count'un olması, yani şu mavi yerden bahsediyorum. Rekabetçi sayılarının sürekli değişmesinden bahsediyorum.
1 ve 2 satıcının olması genelde private label olduğuna işaret ediyorlar arkadaşlar. Bu kısmı gayet iyi anladığınızı düşünüyorum. Zaten Keepa videolarında bu grafiklerin nasıl incelendiğini anlatmıştım sizlere. Aynısı Keepa'nın grafiğini şu an sağda görüyorsunuz. 3 aylık yapayım. Aynı grafiği burada gösteriyor arkadaşlar size. Keepa'da arkadaşlar gördüğünüz gibi sales rank'i bana göstermiyor. Çünkü Keepa'ya giriş yapmadım. Yani para ödemem gerekiyordu. Fakat SellerAmp'te parayı bir kere ödedim ve Keepa'ya tekrar para ödemem gerek kalmadan Sales Rank'i bana gösteriyor içeride. Videonun başında zaten fiyatları göstermiştim arkadaşlar. SellerAmp'in fiyatı 20 dolar, Keepa'nın fiyatı da 19 avro, yani 20 dolar civarlarında. İki yazılım 40 dolar yapıyor. Fakat SellerAmp Keepa'nın gösterdiği çoğu grafiği gösteriyor ve verileri gösteriyor. Tabii ki arkadaşlar ben ikisini birlikte almanızı öneririm. Çünkü SellerAmp'in içerisinde Keepa'nın asıl kullandığımız Product Finder ve Product Viewer kısmını kullanamayacaksınız. Keepa'nın asıl önemli konularından biri bu. Ama ben Keepa'dan ürün aramayacağım, sadece analiz etmek için kullanıyorum diyorsanız SellerAmp'i alıp Keepa'nın diğer verilerini de burada görebilirsiniz. Yani Profit Calculator kısmına geldik. Burada karlılığımızı hesapladığımız kısım aslında burası. Cost price'ı ben üstte 3 dolar yazmıştım. Burası 3 dolar kalsın. Sale price'ımız 11.99. Fulfillment type dediği FBA, FBM olarak nasıl satacağınızdan bahsediyor. Biz tabii ki arkadaşlar FBA olarak satacağız bu ürünleri. Ama ve lakin siz FBM olarak listelemek isteyebilirsiniz. Bunu tıkladığınızda FBM'e çevirecek ve diğer tüm fee'leri FBM'e göre hesaplayacaktır arkadaşlar. Biz yine FBA'de kalalım. Burada kaç ay bu ürünü stokta tutmayı düşünüyorsunuz ve ona göre Amazon fee'lerini ben sana hesaplayayım diyor. Bir ürün için satışından daha fazla stok yollamış olabilirsiniz. Buna nasıl örnek verebiliriz? Bu ürünün 1300 sattığını aylık görmüştünüz. Siz bu üründen 10.000 tane yolladığınızda neredeyse 10 ayda satacaktır, değil mi bu ürünleri? 10 ay satacak ama siz 1-2 ay aslında stok yapmayı planlıyor olabilirsiniz normal hayatınızda. 10.000 stok yollayan bir kişi arkadaşlar 1-2 ay için bu planı yapmayacaktır. En az 10 ay ya da 12 ay için bu planı yapacaktır. Çünkü stokları bir sene belki bitmeyecek arkadaşlar. Buna göre bir FBA fee planlaması yaptığında daha sağlıklı sonuç alacaktır. Çünkü sizinle beraber aynı costlara sahip olmayacak. Aynı giderlere sahip olmayacak. Amazon deposunda ürünler ne kadar durursa o kadar fazla para ödersiniz arkadaşlar. Ve belli dönemlerde bu fee'ler değişiyor. Şu an 10 aylık yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ROI yatırımın geri dönüşü %77'ye kadar düştü. Burada gördüğünüz gibi %100 düştü. Ve buraya ne giriyor tabi arkadaşlar? Diğer fee'ler girmeye başlıyor. Fee'lerin ne kadar girdiğini, storage fee'nin bakın burada görebilirsiniz. Tüm detayları burada total fee kısmında analiz edebilirsiniz arkadaşlar. Referral fee ve fulfillment FBA fee'ler arkadaşlar nettir. Bunları ödemeniz lazım. Üründen ürüne, kategoriden kategoriye değişir bunlar. Fakat ben storage months, yani bunların depolanma sürecini arttırdığım için gördüğünüz gibi bana storage fee'yi de ekledi. Bu ürünü 11.99'a sattığımızı gördük değil mi? Biliyorsunuz ki arkadaşlar, ürün 12 doların altındaysa eğer o ürün Small Light programına dahil olabilir. Small and Light programına dahil olduğunda ne oluyor? FBA fee'lerden birkaçından muaf olmaya başlayacaksınız. İndirimli bir şekilde yararlanıyor olacaksınız. Bunu neden yapıyor Amazon? Küçük bir ürün olabilir. Bu 11 dolar, 12 dolara sattığınızı varsayalım. Yine çok büyük bir ürün var. Yine 11 dolara, 12 dolara satıldığını varsayalım. Bu tuvalet kağıdı olabilir. Değer olarak çok pahalı olmayabilir ama fazla yer kaplayacaktır. Fakat bir kozmetik ürünü mesela çok küçüktür ama değer olarak fazladır. Fakat Amazon aslında değerine değil de ürünün boyutuna bakıyor. Çünkü Amazon deposuna ne kadar yer kaplayacağını bilmek istiyor. Onun için yer kaplaması önemli aslında. Eğer ürün küçükse ve belli başlı kriterlere uyuyorsa, bunun için de videoyu çektim daha önce. Small and Light nedir? Nasıl kayıt olunur? Bunun hakkında video mevcut. Onu da kartlardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kanala girip bulabilirsiniz. Small and Light kısmında birkaç indirimimiz olacak. Şimdi bu ürün benim gördüğüm kadarıyla Small and Light'a uygun bir ürün. 11.99'a satılıyor. Biz de yine 11.99'a sattığımızda Small and Light olarak satabiliriz bunu. Bunun için nasıl bir hesaplama yapacağız? Small and Light butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ürün şu an bize 3 dolar kar bırakıyordu. Şimdi 4,5 dolar neredeyse kar bırakıyor. %100 ROI, yani yatırımın geri dönüşü vardı. Neredeyse %150 oldu. Bize kar sağlamış oluyor Small and Light. Şu kısma dikkatli bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. FBA fee kısmı Small and Light yaptığında ucuzlamaya başlayacak. 2.77 idi. Eğer Small and Light'a kayıt ettirmeseydim 4 dolar fee ödeyecektim buna. Şimdi arkadaşlar, aşağı kısma geldim. Bu kısımda nelere ne ödediğinizi görmüş oldunuz zaten. Birazdan prep fee ve misc fee, bunları nasıl ekleyeceğinizi de göstereceğim. Closing fee kısmında eğer Amazon hesabınız arkadaşlar profesyonel değilse closing fee de 0.99, yani 1 dolar bir ücret ödeyeceksiniz her ürün başına. Bunu tabii ki önermem. Önceki videolarda da bundan bahsetmiştim. Kesinlikle profesyonel hesapta, yani aylık 40 dolar ödediğiniz hesapta olmanız gerekiyor satış yapıyorsanız eğer. Diğer giderleri burada görebilirsiniz. Bunu hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Profit margin kısmına zaten değinmiştik. Break even dediği, bu ürünü 8.33'e satarsanız kafa kafaya olur. Yani hiç kar etmezsiniz, zarar da etmezsiniz. Sıfır noktasına gelmiş olursunuz. Eğer muhasebe okuyanlar varsa sıfır noktası, break even, başa baş noktası nedir bilecektir arkadaşlar. Bu tam olarak onu anlatıyor bize arkadaşlar burada. Estimated Amazon Payout dediği Amazon'un şu anki giderlere göre size ne kadar ödeme yapacağından bahsediyor. Burada 6.11 bize ödeme yapacak. 6.11 ödemenin ne kadarı gider, ne kadarı gelir, bunları sonrasında zaten göreceksiniz arkadaşlar. ROI kısmına gelecek olursak arkadaşlar. Biz ürünümüzün maliyetini 3 dolar olarak belirlemiştik yukarıda. Bunu hatırlıyorsunuz. Peki bu kısımda 5 dolar kar etmek istiyorsak ürünün satış fiyatı ne olmalı? Bunu hesaplıyor aslında bize. Üründen 5 dolar kar etmek istiyorsak 14 dolar 22 sente bu ürünü satmamız gerektiğini söylüyor. Bu ürünün satış fiyatı şu an 11.99. Burada gördüğünüz gibi diğer rakamları da bize gösteriyor. 2.25 kar etmek istiyorsanız bu ürünü 10.98'e satacaksınız. Üründen 0.90 90 sent yani kar etmek istiyorsanız bu ürünü 9.39'a satacaksınız. Üründen kafa kafaya hiç kar etmek istemiyorsanız da 8.33'e satacaksınız. Aslında bunu detaylı olarak gösteriyor burada.
Siz ne kadara satacağınızı, ne kadar kar etmek istediğinizi hesaplamak istiyorsanız bu kısmı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son kısmımız Keepa'ya geldik. Keepa kısmında ürünün diğer ülkelerde satılıyorsa ne kadara satıldığını gösteriyor bize. Chart kısmında o anki grafiğini 30 günlük, 90 günlük ve diğer grafiklerini görmüştük. Burada aslında diğer ülkelerdeki grafiklerini görmeye başlıyoruz. Yine gördüğünüz gibi veriyi Keepa'dan çekiyor. Şu an Amerika'dayız. Bu ürün bakalım Kanada'da satıyor muymuş? Evet, Kanada'da satıyor arkadaşlar. Ne kadara sattığını, buy box fiyatını görebilirsiniz. Sales rankinin ne olduğunu görebilirsiniz. Diğer ülkeleri teker teker burada inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an gördüğüm yine 90 günlük senaryoya bakıyorum. Siz burada günlerini de değiştirebilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar SellerAmp'in asıl en önemli konularından birine denk geleceğiz. SellerAmp ile ürün arama kısmı. FBM bu arkadaşımıza tekrar bir giriş yapalım sizinle beraber. Bu kısımda nasıl bir ürün arama tekniği oluşturabiliriz? Bunu birkaç kere zaten anlatmıştım size. Tekrar değinmek istiyorum bu konuya. Ürüne geldik arkadaşlar. Bu ürünü beğendiğinizi varsayalım. Gördüğünüz gibi ürün 37.99'a satılıyor. Değil mi arkadaşlar? Buy box fiyatı 29.95. Bu arkadaşımız 37.99'a satıyor. Biz bu ürünü ne kadara bulmamız gerekiyor? En az 13.73'e bulmamız gerekiyor ki bu üründen kar edelim. Bu karlılıkları tabii ki kendiniz değiştirebilirsiniz. Fakat 13.73'e şu an bulmamız bu üründe kar etmemiz için yeterli. Ben bunu ayarlar kısmında birazdan en son anlatacağım arkadaşlar. Ürünü bulmak istiyoruz değil mi? Nasıl bulacağız? Burada Google kısmına bastığımda bu ürünü benim için Google'da aramaya başlayacak. Siz Google'da aramak isteyebilirsiniz ürünleri fakat bu tek tuşla aramaya başlayacaktır. Siz ne yapacaktınız? Başlığı yazacaktınız. Google'da aramaya başlayacaktır sizin için. Tek tuşla aslında Google'a gelmiş olduk. Ürünleri teker teker bulmaya başladı. Ürünü Target'ta buldu. 30.99'a satılıyor. Biz ürünü ne kadara satıyorduk? Bu arkadaş 38 dolara satıyor ama burada 30 dolara satılıyor. Amazon sattığı için çok çok karlı bir ürün olmayacaktır. Genelde Amazon çok düşük fiyatlara satıyor. Tabii ki siz bu şekilde ürünleri arayıp bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Google'da aradığımda ürünün aynısını buldu bana. Bu ürün Amazon olduğu için fazla analize gerek yok. Kar olmayacak bu üründe. Ama siz nasıl ürün bulunacağını anlamışsınızdır arkadaşlar burada. Size yapabileceğiniz birkaç taktik göstereyim. Burada bu arkadaşı beğendiğinizi varsayalım. Örnek olarak konuşacağım sizinle beraber. Seller ID'sini Tactical Arbitrage'a ya da Keepa'ya verip diğer tüm ürünlerini, şu an 6706 tane ürününü analiz edebilirsiniz arkadaşlar. Teker teker bunları analiz etmek istemiyor olabilirsiniz. Bunun için de şöyle bir filtre yapabilirsiniz. Sattığı markaları teker teker filtreleyebilir. Sadece o markaların hangi ürünleri size göre bunlara bakabilirsiniz. Ya gördüğünüz gibi belki bunların isimlerini hiç duymamış olabilirsiniz ama bunları teker teker kopyalayın. Keepa'ya atın. Keepa'da markaları teker teker analiz ederek ürünleri bakabilirsiniz arkadaşlar. Keepa'da bunları nasıl filtrelendiğini merak ediyorsanız, bunların nasıl yapılacağını merak ediyorsanız onun da bir videosunu çekebilirsiniz sizinle beraber. Gördüğünüz gibi bu arkadaş Şu kategorilerde çok ağırlıklı ürünler satıyor. Home and Kitchen, bahçe ürünleri vesaire. Bu arkadaşı beğendiniz. Ben de bunun gibi ürünler satmak istiyorum. Bunun sattığı kategorilerde ürünler satmak istiyorum derseniz de Home and Kitchen'a özel bir kategori filtresi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi SellerAmp'in ayarlar kısmına birazcık sizinle beraber değinmek istiyorum arkadaşlar. Ondan önce size bir şey göstereceğim. Bu Sales Rank videosunda daha önce göstermiştim. Help kısmına geldik. Sales Rank Tables kısmına tıkladık. Sales Rank Tables kısmında ürünün o pazar yerinde ve kategorilerde hangi sales rank'te olduklarını gösteriyor. Ben size daha önce söylemiştim bunu. Siz 100.000 sales rank altı ürünlere bakmak istiyorsunuz. Tabii güzel bir senaryo aslında. 100.000 sales rank'in altındaysa satıyordur diyorsunuz, değil mi? Ama bazı kategorilerde 100.000'den çok çok fazla ürünler var ya da 100.000'den çok daha az ürünler var. Bunlar satılan kısım, yani %1'lik, %2'lik kısma tekabül ediyor mu etmiyor mu? Bunu siz bilmiyor olabilirsiniz. Fakat bunu Amazon'un kendi verileri ve Keepa'nın verileriyle entegre edip SellerAmp karşımıza çıkarıyor. Şu an Amerika'ya bakıyorsunuz arkadaşlar. Ben sizin için bir iki tane kategori örneği göstereyim. Şu an Home and Kitchen kategorisinde 126 milyon ürünün olduğundan bahsetmiş. 126 milyon üründen kaç tanesi satılıyordur? 1 milyon, ilk 1 milyonu, 2 milyonu arkadaşlar gayet satılan ürünlerdir. Çünkü %1'ine tekabül ediyor bu rakamlar. Fakat bunu mesela Pet Supplies, evcil hayvan kategorisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 milyon ürün var. Birinde 126 milyon ürün vardı, birinde 7 milyon. Hadi 8 milyon diyelim, 8 milyon ürün vardı. Burada satan ürünlerin sayısı diğer kategoriye göre daha az arkadaşlar. Yani her kategoriye ayrı bir şekilde davranmanız gerekiyor. Bunu uzatmayayım. Daha önce çok fazla anlattım bunu. Ayarlar kısmına sizinle beraber geçelim arkadaşlar. Ayarlar kısmını açtım arkadaşlar sizinle beraber. Ayarlar kısmında nereyi değiştirirsek ne oluyor? Bunu görmek için hem aynı ürünü tekrar açtım yanında, neyi değiştirdiğimizi teker teker göstereceğim size. Minimum BSR yüzdelik kısmı. Bu çok önemli bir detay değil aslında ama %2'lik kısımda olması bizim için iyidir. Yani az önce göstermiştim zaten. 1 milyon ürün varsa bunun %2'si genelde satıyor oluyor ya da %3'ü, belki %1'i bile olabilir. Bizim için %2 ortalama iyidir. Siz bu ayarı yine böyle yapabilirsiniz. Sanırım yine böyle gelecektir. Yani %2 ayarlı olarak gelecektir size. Burayı 3 yaptığınızda şu kısım değişecek arkadaşlar. Şu an %1'de olduğunu varsayıyoruz. Buraya ben 0.5 yazsaydım kırmızı olarak yapacaktı. Yani kötü bir ürünmüş gibi gösterecekti bana. Sizin için arkadaşlar iyi filtre nedir? Bunu belirlemeniz gerekiyor ayarlarda. %2 sizin için iyiyse buraya %2 yazarsanız bunun altındaki ürünler yeşil olarak gözükmeye başlar. Bunun üstündeki ürünler de kötü olarak, kırmızı olarak gözükmeye başlar. Minimum profit, yani bir üründen en az ne kadar kar etmek istiyorsunuz bunu gösteriyor. Genelde buraya 3 dolar yazarlar. Biz 2 dolar yazmışız ama siz istediğiniz rakamı yazabilirsiniz. Ülkeden ülkeye gönderiyorsanız kargo miktarınız fazla olacağı için 3-4 dolar ya da 5 doların üzerinde siz buraya ayar verebilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 yazdım. Burası 2 doların altına indiğinde şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.61 indi, kırmızı yanmaya başladı. Bu ayarları değiştirmeniz arkadaşlar ilk bakışta size kırmızı mı yeşil mi iyi mi kötü mü aslında bunu hızlıca göstermiş olacak. Çok önemli detaylar değil. Bunları çok fazla oynamanızı da önermem ama geldiği gibi bırakabilirsiniz aslında bunları.
Asıl önemli kısım cost kısmı. Yani giderlerinizi eklemek istiyorsanız, sabit giderleriniz varsa bunları ekleyebilirsiniz. Prep fee dediği ara depo maliyetinizi buraya yazacaksınız. 1 dolar yazdığınızda hesaplamaya üründe 1 dolar ekler arkadaşlar. Siz görmezsiniz ilk başta ama hesaplamada aşağıda ben total fees kısmında göstermiştim size. Orada referral fee ve FBA fee yazıyordu. Bunu hemen gösterelim. Total fees'e geldiniz. Ürüne 1 dolar prep fee eklerseniz buraya 1 dolar ekler. Ama en üste geldiğinizde bunun 1 dolar eklenip eklenmediğini görmezsiniz arkadaşlar. Yani bunu ekleyecekseniz unutmayın 1 dolar eklediğini. Giderinizi 1 dolar ekleyip öyle hesaplayacaktır. Ben diğer videolarda gördüğünüz gibi bunu eklemiyorum arkadaşlar. Ürün 3 dolar maliyeti varsa ben artı yazıyorum. Buna 1 dolar ekliyorum. Gördüğünüz gibi 4 dolar oluyor. SellerAmp'in içerisinde basit matematiksel işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunu daha önce yine anlattım. Ben bu yüzden prep fee kısmını kullanmıyorum. Misc fee arkadaşlar. Aslında ürünlerin eyaletten eyalete vergi durumlarının değişmesinden dolayı farklılıklar olabilir. Bunu burada sabitlemeniz için misc fee'yi kullanıyor genelde yabancılar. Biz kullanmıyoruz çünkü tam olarak tüm eyaletlere hakim değiliz Türkler olarak. Farklı farklı eyaletlerden mal alıyor olabiliriz. Ara depolarımızı değiştirecek olabiliriz. Bunları sonda benim anlattığım gibi ürünün cost price'ına artı yazarak değiştirirseniz daha güzel olacaktır. Bu kısmı hızlı bir şekilde geçtim arkadaşlar. Bu storage fee'nin eklenmesi kısmını zaten az önce anlatmıştım. Default values kısmına geldik. Bu kısımda arkadaşlar biz sales rank'in ve fiyatların aslında ilk baktığınızda şu an current fiyatı, yani şu anlık fiyatını gördüğümüzü biliyoruz. 11.99'u. Ayarlar kısmında daha stabil bir görüntü görmek istiyorsanız bunu 30 gün, 90 gün, 180 gün olarak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence gerek yok. Yani 30 günlük, 90 günlük ortalamaya göre hesaplamaya başlayacak size ürünleri. Tabi istiyorsanız bunu yapabilirsiniz ama ben ilk önce şu anki fiyata göre hesaplayıp altına inip tekrar tekrar bakmayı daha çok seviyorum. Bu şekilde alıştım. Eğer ürünleri FBM yollayacaksanız FBM maliyetinizin ne olduğunu buraya yazabilirsiniz. Gönderdiğiniz her ürün için 1 aylık, 2 aylık bir storage time, yani depolama zamanı belirlediyseniz eğer bunları da ekleyebilirsiniz ama biz genelde en hızlı şekilde satmasını istediğimiz için bu kısmı çok fazla kullanmıyoruz. Eğer siz benim gibi FBA değil de sadece FBM için kullanacaksanız bu yazılımı direkt ayarlardan FBM'e çevirebilirsiniz bunu arkadaşlar. Diğer kısımlar çok önemli değil. Bunları hızlıca geçiyorum. Keepa'nın grafiklerini ben aktif ettim. Eğer sizde no kısmındaysa bunları aktif edin. Az önce gösterdiğim Keepa grafiklerini görmüyor olursunuz burada. Şu kısımları. Siyah temada kullanmak istiyorsanız yes yapabilirsiniz. Benim gözüm çok alışmadığı için beyaz modda kalmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Quick Info kısmında eskiden Profit Margin ve Break Even gözükmüyordu arkadaşlar. Bu yeni güncellemeyle geldi. Önemli olan ayarlara birkaç değineceğim arkadaşlar ve videoyu kapatacağız burada. Burada önemli olan noktalara sizin için değineceğim. Google Sheets bölümünde siz bir Google Sheet yani Google Excel e-tabloları bağlayarak siz aslında bu baktığınız ürünün tüm verilerini bir anda e-tablolara çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için bir tane e-tablolar bağlamanız gerekecek. Yani Gmail ile bir hesap bağlamanız gerekecek.
Sonrasında ayarlamaları hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Benim zaten SellerAmp'te gördüğünüz gibi arbitrage'a bağlı. Arbitrage'ı da yine buradan bağlayabilirsiniz. Quick Info, Offers, Rank Price, Alerts kısmı, bunları ben aktif ediyorum. Siz arkadaşlar bu ayarlar off kısmındaysa açmanızı öneririm size. Diğer kısımlar çok fazla önemli değil. Bunları ben kapattım çok fazla yer kaybetmemek için. eBay kısmında da bazen SellerAmp eBay'den de verileri çekmeye başlıyor. Onların fiyatlarını da gösterir ama çok önemli değil. Bunu da kapattım. Ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Bu ayarların aynısını kullanabilirsiniz. Ve ayarları değiştirdikten sonra save deyip kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer save demezseniz ayarlar olmayacaktır. Son olarak arkadaşlar değinmeyi unuttuğum şurada bir özellik var. Ondan bahsedeyim. Ürünün ne kadarlık bir yer kapladığını, aslında hacmini ve boyunu, uzunluğunu görebildiğiniz bir yer var. O kısımda şurası. Dimension kısmına geldiniz. Bu ürünün santim olarak ve inç olarak ne kadar yer kapladığını, ne kadar ağırlıkta olduğunu teker teker görebilirsiniz arkadaşlar. SellerAmp hızlıca bu kadardı. SellerAmp'in yine bir mobil uygulaması da var arkadaşlar. Eğer siz retail arbitraj tarzı bir iş modeli yapıyorsanız ürünleri tarayıp telefonunuza mobil indirdikten sonra aynı bu gördüğünüz SellerAmp verisinin aynısına da ulaşabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Ürüne geldiniz. Arkasında kodunun olduğunu varsayalım. Kodunu telefonunuza okutacaksınız ve sizi bu sayfaya atacak. Ya mobil uygulamaya bu videoda değinmek istemedim. Ben çok kullanmıyorum. Ama siz retail arbitraj yapıyorsanız arkadaşlar SellerAmp'in mobil uygulamasını da test edebilirsiniz. SellerAmp gördüğünüz gibi gayet basit, arayüzü çok sade. En sevdiğim analiz yazılımlarından biridir. Gayet kullanışlı. Verdiği veriler de tutarlı. Çok yanlış veriler verdiğine daha önce şahit olmadım. Ve kendini sürekli geliştiren bir yazılım. Videonun başında da bahsettiğim gibi arkadaşlar size özel bir indirim kodu tanımlandı. 14 gün ücretsiz denemek için aşağıdaki linki kullanabilirsiniz. Hem açıklamalarda hem yorumlarda link ve kupon kodu olacaktır arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya dek sağlıcakla kalın.